Holding üzerinden kara para aklanması ile ilgili soruşturmada firari şüpheli şirketin yönetim kurulu başkanı Sezgin Baran Korkmaz'ın havalimanında yeni görüntüleri ortaya çıktı. Ayrıntıları A Haber muhabiri Ramazan Almaçayır'dan alacağız. Ramazan.
MASAK raporları üzerine İstanbul Emniyetine bağlı Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyon yapmıştı. İstanbul merkezli 4 ilde aralarında SBK Holding Yönetim Kurulu başındaki Sezgin Baran Korkmaz'ın da bulunduğu 19 şüpheli ilgili gözaltı kararı vardı. 10 şüpheli gözaltına alınmıştı. Sezgin Baran Korkmaz'la birlikte 8 kişinin de yurt dışında firari olduğu tespit edilmişti. İşte Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili İstanbul Havalimanı'ndan çıkış yaptığı o görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde normal bir şekilde X-ray cihazından geçişi ve daha sonra da yanındaki eşyalarıyla birlikte havalimanındaki görüntüleri ortaya çıktı. O görüntülerde yeni görüntüler olarak şu anda ekranlara geliyor. 132 milyon dolarlık bir kara para aklama iddiası vardı Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili olarak. İstanbul Emniyetine bağlı Mali Şube Polisi yaptığı operasyonda oldukça ilginç detaylara da ulaşmıştı. SBK Holding ve alt şirketleriyle ilgili 6 şirkette hizmet alım satımı olmadığı ancak bu 132 milyon dolarlık kara paranın hizmet alım satımı yapılır gibi gösterilerek kara para aklandığı yönündeki tespitleri vardı. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun raporları doğrultusunda. Yine ilginç noktalardan birisi de Sezgin Baran Korkmaz'ın tanıdığı bir kişinin bekçilik yapan bir kişi üzerine de yine yurt dışında bir şirket alındığı da yapılan tespitler arasındaydı. İstanbul Havalimanı'ndaki o görüntülerde bir kere daha belirtecek olursak Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkış görüntüleri yeni görüntüler olarak ortaya çıktı. X-ray cihazından geçişi ve geçişi de yine güvenlik kamerası İstanbul Havalimanı'nın güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler arasında. Şu an itibariyle İstanbul Emniyetine bağlı mali suçlarla mücadele ekiplerinin çalışmaları devam ediyor. 8 şüpheli yurt dışındaydı Sezgin Baran Korkmaz'la birlikte. Türkiye'deki bir firari şüpheliyi yakalama çalışmaları da devam ediyor. Yine yapılan aramalarda villa ve ofis olarak kullanılan holding binasında şöminede yanmış bir cep telefonu bulunmuştu. O cep telefonu ile ilgili olarak da siber polisinin incelemesi devam ediyor. Bunun dışında yine yapılan araştırmada ekipler şirketin serverlarının da yerinde olmadığını tespit etmişti. Toparlayacak olursak 132 milyon dolarlık bir kara para aklama iddiası ile ilgili olarak yürütülen soruşturma kapsamında firari durumda bulunan, hakkında gözaltı kararı bulunan Sezgin Baran Korkmaz'ın havalimanındaki görüntüleri de yeni olarak ortaya çıkmış oldu diyelim.